İktidar Partisi ve maalesef iktidar partisi olarak peşlerine takıldıkları küçük ortaklar bu koskoca ülkeyi çok yanlış bir yöne sürüklüyor. Bu ülkedeki barışı, bu ülkedeki birliği, beraberliği maalesef bozuyor. Belli kesimleri uzaklaştırarak, ötekileştirerek bir başka kesimin oylarıyla şu anda ayakta kalmaya çalışıyorlar. İktidarın şu anda sürdürülebilmesi ancak düşmanlaştırmayla, ötekileştirmeyle belli kesimleri düşman ilan ederek, hain ilan ederek bir başka kesimin oylarını toplamaya çalışarak yürüyor. Ama halkımız gerçekleri görüyor. Ve o desteğini sağlamaya çalıştıkları, oylarını toplamaya çalışarak ayakta durmaya çalıştıkları o kesim dahi artık gerçekleri görüyor. Bu ülkenin vatandaşlarını hiç kimse bilmeyen, görmeyen, söylenilen her şeye inanan insanlar olarak görmesin. Bir kandırırsınız, iki aldatırsınız, üçüncüsünde insanlar gerçeği görür. Toplumun geniş kesimlerini sürekli aldatamazsınız. Sürekli yalanlarla, gerçek olmayan bilgilerle, bir algı yönetimiyle götüremezsiniz. Er ya da geç gerçekler ortaya çıkar. Gerçeklerin öyle bir huyu vardır. Bu zaman meselesidir. Belli bir süre sonra gerçekler mutlaka ortaya çıkar. Ve halkımız bunu anlar. Bundan tam altı sene önce gerçekleşen Kobani olayları var biliyorsunuz. iki bin on dört yılında yaşandı. Tam elli üç kişi hayatını kaybetti ve böylesine önemli bir olayın, büyük bir olayın, bunca vatandaşımızın hayatını kaybettiği bir olayın yargı tarafından soruşturulmasına ve o soruşturulmada ve bütün yargı sürecinde de işi sonuna kadar götürmek gayet doğal. Buna kimsenin itirazı da olamaz. Tabii ki gereği yapılacak. Tabii ki olay aydınlatılmak için çalışılacak. Ama yargıdaki dosyaların da ülkeyi yönetenlerin elinde işlerine gelince rafa kaldırılıp, ihtiyaç duyduklarında raftan indirilip kullanacakları baskı ve şantaj malzemesi olarak kabul edilmesi de mümkün değil. Bu iş oyuncak değil. Talimat geliyor, bekletin dosyaları. Talimat geliyor, ha tamam şimdi ortam uygun, önümüzdeki takvimde belli, çıkarın dosyaları, gerekli işleri yapın. Ne var ne yoksa yapın. Bir ülkenin yargısı böyle işleyemez. Burada arkadaşlar bakın seçilmiş siyasetçilerden bahsediyoruz. Seçimle iş başına gelmiş belediye başkanlarından bahsediyoruz. Hatta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yapmış veya yapan seçilmiş insanlardan bahsediyoruz. O seçilmişlerin arkasında halkın iradesi var, seçmen iradesi var. Bunu yok sayarak, hiçe sayarak bir adım atamazsınız. Bu ülkede sandık inanın anlamsızlaşır, seçimler anlamsızlaşır, vatandaşın sandığa olan güveni azalır. Seçim oluyor, sandık konuyor insanların önüne, gidiyor vatandaşlarımız oy veriyor. üç ay sonra, altı ay sonra bir idari kararla, yargıda değil, idari kararla seçilmiş belediye başkanı indiriliyor, yerine atanmış birisi görevlendiriyor. O zaman seçimi niye yaptınız? Cesaretiniz varsa bundan sonra seçim yapmayacağız deyin.
Bakıyorlar seçim sonuna, sonucuna. Eğer seçim sonuçları iktidarın istediği yöndeyse sorun yok. Ha, ters bir şey çıkarsa diğer partilerden seçilen insanlarla ilgili biz bunu değiştirelim. Değerli arkadaşlar, bu hukuksuz uygulamalar karşısında hep beraber dimdik ayakta olmak zorundayız. Hangi parti olursa olsun bir hukuksuzluk karşısında Türkiye topyekün itiraz etmelidir. Topyekün ayağa kalkmalıdır. Bugün o parti olur, yarın şu parti olur, diğer gün başka parti olur, yarın gün başka seçilmişlere olur. Burada ilkeli bir tutum gösteriyoruz biz kurulduğumuz ilk günden itibaren. Kim zulme uğradıysa, kim haksızlığa uğradıysa biz onun partisine bakmıyoruz. Biz onun Türkiye'nin hangi bölgesinden geldiğine bakmıyoruz. Etnik kökenine bakmıyoruz. Dinine, mezhebine bakmıyoruz. Kim zulme uğradıysa, kim haksızlığa uğradıysa dimdik onların yanında yer alıyoruz ve hukuksuzluğa karşı karşı çıkıyoruz. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin çıkışı demokrasi içinde, katılımcı, çoğulcu bir demokrasi içinde işleyen bir siyasetle ancak mümkün. Türkiye'nin tek çıkışı siyaset. Halka dayanan, halkın iradesine dayanan siyasetle ancak Türkiye'nin çıkışı mümkün. Biz her birinizin iradesine, oyuna ve tüm seçtiklerinize sahip çıkmak için buradayız. Biz bu topraklara ölümü layık görenlere, siyaset yollarını kapatanlara karşı buradayız. Biz bu ülkenin gencecik evlatlarını dağa çıkmaya zorlayan ve yaptığı eylemlerle, şiddetle, özellikle Güneydoğu Anadolu bölgemizin, Doğu Anadolu bölgemizin kalkınmasına, gelişmesine engel olan terör örgütüne de sonuna kadar karşıyız. Biz devletin terörü ve terör örgütünü gerekçe gösterip yaptığı her tür hukuksuz uygulamaya da karşıyız. Terör örgütünün de farklı gerekçeleri gösterip uyguladığı şiddete de karşıyız. Biz halkımızın hukuksuz baskı politikalarıyla, devletin hukuksuz baskı politikalarıyla terör örgütünün şiddet baskısı arasında sıkıştırılmasına asla müsaade etmeyeceğiz. Biz demokratik siyaset için buradayız, hazırız. İl teşkilatımız, Batman teşkilatımız hazır mı diye bir sorayım.
Peki Batmanlı misafirlerimiz hazır mı? Değerli konuklar, değerli katılımcılar, on iki Eylül günlerinin o doksanlı yılların ağır işkence ve hak ihlallerini çok iyi hatırlıyorsunuz eminim. Batman Barosu doksanlı yıllarda sadece Batman'da işlenen faili meçhul cinayetlerin sayısını beş yüz on üç olarak açıklamıştı. Baronun açıkladığı rakam bu. Bu ne demek? beş yüz on üç ne demek? Yüzlerce eş demek, yüzlerce baba, yüzlerce ana, binlerce kardeş, akraba demek. iki bin iki sonrasında gerçekleşen belki de en önemli değişiklik, faili meçhul cinayetlerin son bulması ve işkenceye sıfır tolerans uygulamasıydı. Ancak şimdi durum değişti. Şu anda baktığımızda iki sene evvel Van'da mantar toplayan köylülere işkence uygulayan ve terörist diye anlatanlar, yargının köylülerin masumiyetini ispatlaması karşısında özür bile dilemedi. Hatta, hatta birkaç hafta evvel bir başka olay oldu biliyorsunuz. Bir vatandaşımızın helikopterden atıldığı iddia edildi. Ve o vatandaşımız gözaltına alındığı ve hastanede tedavi gördüğü süreçte maalesef hayatını kaybetti. Yetkililer olayın soruşturmasının devam ettiğini söylüyor. Dosyalar gizli olduğu için biz tabii içinde ne var ne yok şu anda görmüyoruz, bilmiyoruz. Ama şimdi sizlere sormak istiyorum. Bütün bu gelişmelerle ilgili bildiğimiz kadarı bile bize çok şey anlatmıyor mu? Servet Turgut'un başına gelenler doksanlı yılların karanlığında karakolların kapısından canlı girip bir daha oradan çıkamayan insanları, kurbanları hatırlatmıyor mu? Çok, çok açıkça söylüyorum. İnsan hayatı her şeyden önemlidir. Bunun hiçbir şekilde aması fakatı olmaz. Kamu görevlilerinin işlediği tüm suçlar tespit edilmelidir. Hukuki ve idari işlemler sonuna kadar adalete uygun olarak yürütülmelidir. Bu halk, bu şehir, bu bölge, bu ülke bunu hak etmiyor. Türkiye'de yaşayan her bireyin tüm haklarının güvencesi olmak için biz çalışıyoruz, hazırız. Bu ülke hiç kimse kimliğinden, siyasi fikrinden, düşüncesinden ötürü hiçbir koşulda kötü muamele göremez, görmeyecek.
Saygıdeğer dinleyiciler, sevgili arkadaşlarım, hatırlayın, şu andaki iktidar partisi iktidara gelir gelmez gündeme getirdiği önemli konuların başında yerel yönetimlerin güçlendirilmesi vardı. Ve muhalefetin engellemesi yüzünden o düzenleme o dönemde yapılamadı. Çünkü biz gerçekten samimi olarak yerinden yönetime inandık. O günden inanıyorduk, bugün de inanıyoruz. Türkiye seksen dört milyonluk çok büyük bir coğrafyaya sahip bir ülke. Tek bir merkezden, hele hele şu anda olduğu gibi dar bir kadrodan ve tek bir karar mercinden yönetilemeyecek kadar büyük bir ülke burası Türkiye. O gün yerinden yönetime inanan, o gün onu savunan bir parti, iktidar partisi şu anda dönmüş, bırakın yerinden yönetimi, seçilmiş belediye başkanlarına dahi tahammül edemeyebiliyor. Ve atanmış kişiler de şehirleri yönetmeye çalışıyor. Hem de bir iki değil, şu ana kadar tam kırk sekiz belediyede kayyum ataması yapılmış durumda. Ve bunlardan altı kişiye, altı belediye başkanı da zaten mazbatası bile verilmemişti farklı sebeplerle. Bir bakıma halkın iradesi, seçme ve seçilme hakkı şu anda ayaklar altına alınmış durumda. Şimdi değerli arkadaşlar, bütün bu olaylara baktığımızda, bütün bu olaylara baktığımızda gerçekten haksızlık, hukuksuzluk, adaletsizlik ülkemizin başındaki en önemli problem belki de. Biz demokrasiyi çok önemsiyoruz dediğim gibi. Seçimleri önemsiyoruz. Ama iki seçim arasındaki sivil toplumun, medyanın problemleri dillendirebilmesi, sorunları tespit etmesi, yönetimi, hükümeti bir bakıma ikaz etmesi, eleştirmesi, uyarması demokrasinin geleneğinde, geleneğinde var. Gerçek bir demokrasi ise, katılımcı bir demokrasi ise, özgürlükçü bir demokrasi ise bu demokrasinin olmazsa olmaz bir gereği. Tabii demokrasilerde seçim çok çok önemli ama o seçilmiş insan var ya, halkın iradesini temsil eden insan, o seçilmiş insanın görevinden alınması ancak ve ancak bağımsız ve tarafsız bir yargı kararıyla olmalı. Biz bunu kendi parti programımıza açık bir şekilde yazdık. Aksi halde halkın iradesi daha önce de söylediğim gibi anlamsızlaştırır, seçimler anlamsızlaşır ve demokrasi büyük bir yara alır. Halkımızın demokrasiye olan güveni sarsılır. Değerli arkadaşlar, Bu yönetim ve bu yönetimin küçük ortakları maalesef Türkiye'de yeniden bir Kürt sorunu oluşturuyor. Ve özellikle Kürtçe'ye dönük, dile dönük baskılar da bakıyoruz böyle yavaş yavaş tekrar geri geliyor. Batman'daki bu tabela yapbozunu herhalde son dönemde hepiniz izlediniz, takip ettiniz. Değerli arkadaşlar, bir devletin uğraştığı şey vatandaşın dilini engellemek olmamalı. Böyle bir şey kabul edilemez. Devletin görevi Kürtçeyi, Zazacayı, Lazcayı engellemek olamaz. Bu topraklarda konuşulan her bir dil, her lehçe bizimdir, zenginliğimizdir. Ben dün, dün Diyarbakır'da da ifade ettim. Eğitime erişim ve eğitime fırsat eşitliğinin önündeki dil de dahil her türlü engeli biz kaldıracağız. Ve ana dillerin, bir insanın ana dilinin kullanımı ve geliştirilmesi için demokratik bir hukuk devletine yakışan ne var ne yoksa her türlü çalışmayı yapacağız ve orada cesur adımlar atacağız. Deva Partisi olarak burada Deva Partisi olarak deklare ediyoruz ki bütün temel hak ve özgürlükler tanınıp yasal ve anayasal güvenceye bağlanıncaya kadar her bir vatandaşımızın hak ve özgürlükleri sonuna kadar korununcaya kadar biz bu mücadelenin neferleri olacağız. Hep beraber. Bu haklar ancak tanınır. Bu haklar pazarlık konusu yapılamaz. Bu haklar oylamaya tabi tutulamaz. Yani siz diyemezsiniz ki bin kişilik bir grupta diyelim ki üç kişi var ve haksızlığa uğramış. En temel hakkı. Diğer dokuz yüz doksan yedi kişiye o üç kişinin hakkını oylatamazsınız. Devletin görevi değil o üç kişi, tek kişi bile olsa onun hakkını korumaktır. Bu haklar bekletilemez, zamana zemine yayılamaz, ülkenin koşullarına bağlanamaz. Bu haklar derhal tanınır. O kadar.